Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Java Edition yüklenir onu öğreteceğim. Play Store'a giriyoruz. Arama. Buradan Minecraft mod yazıyoruz. Minecraft mod. Şimdi burada alta iniyoruz ve Mods Addons diye bir yer diyor. Burayı indirelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yüklendi. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Arkadaşlar bu uygulama yeni versiyonu çıktı. Kendisinde olan bugün daha yeni versiyon çıktı. Ondan dolayı güncelleyin bunu. Arama ya da Java Edition yazıyoruz. Java. Şimdi buradan giriyoruz. Bunu bekleyelim. Reklamlar fazla olabilir. Java Edition yazıyoruz. Sonradan giriyoruz. Buraya bir tane mod geldi. Kura basıyoruz. Şimdi yüklendi. Open Game'ye basıyoruz. Şimdi giriyor oyuna. İzin ver diyoruz. Oradan içeri aktarma başlatıldı diyor. Şimdi bu sona erecek. Aktarım başarılı der inşallah. Evet. Şimdi ayarlara giriyoruz. Girdi. Ondan aşağı iniyoruz ve global kaynaklara iniyoruz. Paketlerimden bu Java Edition'ı etkinleştiriyoruz ve böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şimdi Java gelmeye başlıyor. Bakın bir yandan geldi. Şimdi bu sürecek. Biraz sürebilir arkadaşlar. Biraz. Evet. Şimdi tam ekran geldi.
Ve bitmek üzere. Ve arkadaşlar, Java Edition oldu. Marketten bir şeylere bakacağım. Bir paketler. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay. Bir dahaki videoya bu videoya 10 like gelirse Java Edition'da oynayacağız.